Merhaba derdi olanlar. Derdi olanlar demişken sadece biz mi dertliyiz? Elbette derdi olanlardan kastımız bütün insanlıktır. Elbette herkesin kendine göre bir derdi, bir uğraşı var. Fakat biz burada bize göre olan dertlerden, bizim bakış açımıza göre olan dertlerden söz etmek istiyoruz. Malumunuz olduğu üzere 2020 yılı itibariyle dünyamız bir karmaşanın içerisine girmiş durumda. Ülkemizde olan depremler, Çin'de virüs salgını ve Avustralya'daki yangınlar bunlardan sadece birkaçı. Ülkemizde olan depremlere gelince, İstanbul'da 26 Eylül günü olan depremle yeni bir deprem ikliminin içerisine girdik. Bu depremden itibaren ülke genelinde çok fazla sarsıcı depremler meydana geldi. En son Elazığ'da yaşanan deprem akıllarımızda Büyük İstanbul depremini artık daha çok tutmamıza sebep oluyor. İnsani bir durum olarak kendimizi ve sevdiklerimizi bu durumun içerisinde düşünmekten alıkoyamıyoruz. Peki ne yapacağız? Sadece deprem çantası mı hazırlayacağız? Hayır. Bu depremden sonraki duruma hazırlıktır. Elbette deprem çantamız hazır olacak. Fakat deprem öncesi yapacaklarımız. İşte burada bizim bilmemiz gereken şey, önlemlerimizi aldıktan sonra deprem olmadan önce teslim olacağımız, sığınacağımız yer. İkinci olarak Çin'deki virüs salgınına gelince, namı değer koronavirüsü. Nihayetinde zombi filmlerinde izlediğimiz senaryolar gerçek hayata geçmeye başladı. Film deyince yoksa bu planlı geliştirilmiş bir olay mı? Yoksa tam bir mikrop yuvası olan yarasa çorbası mı? Yoksa yılan kebabı mı? Biyolojik saldırı olduğu hususunda şimdiden teoriler atılmaya başlandı. Fakat Çin yetkilileri bile bunun çok erken olduğunu söyledi. Umarım bu bütün dünyamızı kapsamaz. Avustralya'daki yangınlar ise yaklaşık yarım senedir sürüyor. Devam eden yangınlar, bir o kadar evsiz kalan insanlar ve acı içerisinde can veren 500 milyon kadar hayvan. Yani hayvan cenneti diye adlandırılan bu toprak cehenneme dönmüş durumda. Bu yangın sonucu ortaya çıkmış hafif kuraklığı bahane ederek 10.000 deve katledildi. Kuraklık veyahut bolluk, bereket bizim elimizde olan işler mi? Bütün bunlardan sonra şunları bilmeliyiz ki bizler aciz ve muhtaç durumda olanlarız. 2 gün su içmediğimizde, yemek yemediğimizde vücut direncimiz kırılır ve hayatımızı devam ettirme noktasında çok fazla güçlük çekeriz. Hasta olduğumuzda düştüğümüz durumlar herkesin malumudur. İnsanoğlu en basit soğuk algınlığında burnuna bile hakim olamıyor. Bize hakim olan, her şeye güç yetiren bir Rabbimiz var.
Allah Kur'an'ın birçok yerinde her şeye güç yetirenin, yeryüzünde ve gökyüzünde yaratılanların kendisine ait olduğunu bildiriyor. Allah'ın her şeye hakim olduğunu söylüyor. Hal böyle iken bizler Allah ile yakınlık kurup önlemlerimizi aldıktan sonra işlerimizi Allah'a sevk etmeli, tevekkülümüzü artırmalıyız. Hastalandığımızda şifa veren O'dur. Bütün yer ve gök O'nun olmasından ötürü bizleri depremlerden koruyacak hakiki kuvvet O'nundur. Bu salgınlar ve depremler ilahi bir ikaz veyahut cezadır. Bizler aynı yeryüzünde yaşamamız sebebiyle bir aileyiz. Her ailede aile mensupları nasıl üzerine düşen görevi yapmakla sorumluysa bizler de hem dünyaya karşı hem aile fertlerine karşı sorumluyuz. Bu yüzden üzerimize düşen görevler var. Bu görevleri araştırıp öğrenmek ve uygulamak bütün aile fertlerinin sorumluluğudur. Peki bu görevler, sorumluluklar nelerdir? Bunu herkes kendi yaşadığı dünyasına göre araştırmalı ve insanoğlu birbirine sahip çıkmalıdır.